Kuşların duygularının kesinlikle var olduğuna inanıyorum. Kuşlar üzülüp kıskanabilir, sevinebilir, paniğe kapılabilir ve merak edebilirler. Örneğin eşini kaybeden bir kuş günlerce eşini arayabilir, sürekli öterek onu çağırabilir ya da stres yüzünden tüylerini yolabilir ve bu şekilde üzüntüsünü belli eder. Bir kuş size çok bağlıysa ve başka bir kuşa ilgi gösterdiğinizi fark ederse kıskanabilir. Kıskanmış olduğu hissini diğer kuşla kavga ederek gösterebilir. Kuşlar serbest bırakıldıklarında, sevdiği oyuncağa kavuştuklarında, yuvalık takıldığında ya da yavruları doğduğunda sevinip mutlu olurlar. Anne ve baba kuşlar yavrularının ilk uçuşlarını izlerken hem heyecanlıdırlar hem de panik halindedirler. Kuşlar aynı zamanda son derece meraklıdırlar. Hangi köşede ne var, orada neler oluyor gibi sorularla sürekli etrafını keşfederler. Evet, kuşların duygusal dünyası onlarla yakından ilgilenen herkesi şaşırtabilir. Çünkü onlar tıpkı insanlar gibi tüm duyguları yaşarlar. Peki siz kuşunuzun hangi duygularına şahit oldunuz?